Üzerinden geçeceğim bunu. Ee, iyi de vesile oldu, çok güzel oldu. Buyurun sizi dinleyelim hocam.
Kesin. Peki yani sizin böyle spesifik sormak istediğiniz bir şey varsa isterseniz onun üzerinden ilerleyelim.
Ee, şimdi şöyle dedik, be-, beyninizi duyularınızla programlayın dedik.
Evet.
Ee, bunu nasıl yap-, yapabiliriz, nasıl yapmamız gerekiyor? Ee, bize bu konuda bir şey verebilir misiniz?
Şöyle o zaman harika. Ee, bizlerin bu beyin, beynimiz hepimizin e, kompütür gibi düşünelim. Nasıl hani application'lar, farklı farklı uygulamalar yüklüyoruz. Sizinki farklı, benimki farklı.
Hı.
E, olaylar anında hepimiz farklı şeyleri kaydediyoruz ya. Bunları hepsini biz beş duyuyla yapıyoruz. Bu beş duyu sadece dışarıya açık değil. Yani gözlerim sadece dışarıyı kaydetmiyor, içerisi de aynı zamanda. İçer, yani gözlerim içeride görüyor her şeyi. Eğer bir olay üzüntülü, korkulu, öfkeli ise farklı kaydediyor.
Hı hı.
Kara, gri, karışık, kuruşuk kaydediyor. Neşeli ise, sevinçli ise o zaman aydınlık, parlak kaydediyor. Renkli kaydediyor. Film gibi kaydediyor. Sesler eğer öfke anındaki sesleri çok yüksek kaydedebiliyor. Ee, mesela sevinçli, mutlu, doyumlu, e, huzurlu anlarımızın frekansı çok düşük. Ee, mesela bugün siz çok güzel bir gün geçirmiş olabilir.
Hı hı.
Yani çok güzel şöyle normal, rahat bir gün geçirmişsinizdir. Uyduruyorum, e, trafikte kalmışsınızdır bir süre, yağmur yağdı, ıslanmışsınızdır, taksi bulamamışsınızdır. Yani on iki saatinizin içinde yarım saat böyle geçtiyse, nasılsın canım, ne yaptın, ne ettin dediğimde ay hiç sorma yağmur vardı ıslandım diyor. E, halbuki sen on iki saatin on bir saati çok rahat bir zaman geçirdin, çok keyfin yerindeydi. Onları söylemiyor, sadece şeyi söylüyor beyin. Ee, öfke, korku, üzüntü, sevinç e, anlarını kaydediyor. Onlara o zaman duyularımıza bombardıman yapılıyor. Buna biz şey diyoruz, duyusal bombardıman. Yani duyularımıza bombardıman yapılan anlar bizim duygu yaşadığımız anlar.
Hı. Hı.
Hangi anlar biz duygu yaşıyoruz? Ee, şey anları, e, düşüncelerimiz sertse, e, ezber, otomatik düşüncelerimizle olan olaylar tutarlı değil, bizim e, düşüncemizle e, çatışıyorsa, genellememizle, inanç kalıbımızla olan şey çatışıyorsa o zaman biz bizim bedenimizde hareketlenme oluyor. Mesela sizinle karşılaşıyoruz bir yerde. Siz e, beni görmüyorsunuz, yanımdan geçiyorsunuz. Ben A şıkkı ne diyebilirim? Diyebilirim ki A beni görmedi.
B şıkkı kendini ne zannediyor bana selam vermedi.
Hı hı.
C şıkkı Pınar'cığım çok iyi kızdır, mutlaka bir derdi tasası olmalı, bir gideyim arkasından bakayım.
Evet.
D şıkkı o bana selam vermezse ben ona hiç vermem, bir daha da yüzüne bakmam. Binler, yani sizin o olayınızın karşısında benim çok çeşitli davranışlarım olur, doğru mu?
Hı hı.
Neden dolayı? Çünkü otomatik düşünce, her birinin, her bir düşünce kalıbı birbirinden farklı.
Doğru.
Her bir düşünce kalıbının davranışı da farklı olur, duygusu da farklı olur. Eğer ben bana nasıl selam vermez, beni nasıl görmez, bunu bana bunu nasıl yapar dersem kendi kendimi ne yapmış olurum? Öfkelendirmiş olurum, değil mi?
Evet. Evet.
O yüzden bizim duygularımızın altında fark etmediğimiz otomatik düşünceler var, ezber düşünce kalıpları var. Bunlar kendi kendimize
Bu da yaşanmışlıklarımızdan ileri geliyor, öyle mi hocam?
üç ile yedi yaş arası neredeyse başımıza gelen deneyimlerle ilgili, verdiğimiz kararlarla ilgili olabiliyor çoğu. Tabii ki daha sonraki deneyimlerin sonucunda da oluyor, yaşanmışlıkların sonucunda. Fakat buradaki sorun şu, bu kararları kendimiz verdiğimizi farkında değiliz. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani mesela şöyle diyelim, ben üç kere dört kere bardak kırıyorum, beş kere altı kere de kırmıyorum ama kırmanın frekansı daha çok yüksek olduğu için ben sakarım gibi bir genelleme yapabiliyorum. Anlatabiliyor muyum?
Anladım.
Mesela siz adınızın Pınar olduğunu nereden biliyorsunuz?
Evet, yani herkes e, çocukluğumdan
Evet, mesela size utan, utangaçtır, utangaç, utangaç, utangaç deselerdi utangaç olacaktınız.
bana olarak Pınar dediklerine bakıyorum.
Ondan sonra çok benim kızım benim kızım çok akıllıdır, çok zekidir, çok konuşkandır derlerse konuşkan olursun.
Evet, aynen öyle.
Anlatabiliyor muyum? Yani biraz böyle farkında olmadan hem bize ne dedikleri hem bizim onu ne kadar satın alıp almadığımız, tabii ki genetik e, getirdiğimiz e, kişilik özelliklerimiz de var. Bütün bunlar bir araya gelince bizim kaderimizi oluşturuyor. Fakat eğer biz farkındaysak, yani bunların hepsi limbikte e, farkında olmadan olan şeylerin hepsi bilinçaltı dediğimiz şey.
Hı hı.
E, Jung da diyor ya hani e, kader var mı? Evet, limbin, limbikte olan şeyleri sen çıkartıp kortekse koyup onları açıp çözümlemezsen evet kader var. Ama çözümlemezsen kader var.
Hı hı.
Ama çözümlersen bunları değiştirme, bunları e, iyileştirme fırsatına sahipsin. Nasıl mı? Duyularınla hayatı nasıl kaydetmiş olduğunu fark edebilirsin.
Mesela zaman yok aslında. Yani nasıl yok zaman? Şöyle, yani bunu ben söylemiyorum. Bütün işte Einstein'ından bütün fizikçilerin hepsi artık keşfetmiş ki zaman yok. Her gün her günün tekrarı. Biz onu olayları sıralı algılayabilmek için işte bir gün, iki gün, üç gün diye sayıyoruz. Halbuki o çevrimsel dönüyor. Her gün aynı şey oluyor. Eskiyen ya da değişen ya da biz e, çürüyen biziz ya da işte bitkiler vesaire. E, dolayısıyla böyle baktığımızda her gün, her gün, her gün aslında senin kendi kendini uyanman, ayılman, farkında olup gerçekten istiyorsan eğer kendini gerçekleştirmen, risk alıp korkuların üzerine gidip korkuların arkasındaki yaşamak istediğin hayatı yaşaman için bir fırsat. Bunun için e, gerçekliğini, kendi gerçekliğini kendini yaratıyor olduğunu fark etmen gerekiyor. Bizlerin en büyük sorunu bu gerçekliği sahici sanmamız.
Hmm.
Biliyorsunuz ben yıllardır nörolingüistik programming, yani e, beyin ve dil programlama konusunda çalışıyorum.
Hmm. Evet.
Bu beyin dil programlama konusu şöyle bir şey, işte beynimiz duyularla programlanıyor ya, mesela travma hakkında şöyle bir cümle söyleyebilirim. Travma nasıl oluyor?
Hı.
Bir kaza anında, bir ani bir olay anında ben ne oluyorum? Şok oluyorum. Şok anı ne demek? Duyularıma bombardıman atıldı demek. Bu şok anı on on beş saniye sürüyor.
Hı hı. Evet.
Bu on on beş saniyedeki kayıt benim hayatımı etkileyebiliyor. Allah korusun, ne bileyim ben elektrikçi adam, elektrik çarpıyor. O çok kısa süredeki elektrik çarpmasından dolayı bir daha elektriğe elini süremediğinden e, iş yapamıyor, evine ekmek götüremiyor.
Hı.
Kaç saniyede kayıt oldu bu o elektrik çarpması ona? on on beş saniye içinde. on on beş saniye içinde kayıt olmuş bir travma, iyi haber veriyorum, iyileşir, değil mi?
Evet.
Çünkü on on beş saniyede kayıt olduysa on on beş saniyede de silebiliriz, değiştirip dönüştürebiliriz bunu.
Evet.
Dolayısıyla
Hocam e, çok özür dileyerek mesela hani bize böyle çocukken cız diye böyle hani sıcağı değdirirlerdi de biz böyle bir geri kaçardık.
hı hı.
O, o örnekten de yola çıkabilir miyiz? Yani benzeri bir şeyden mi bahsediyorum ben?
Tabii aynı cısın tersini yaparsanız bir daha cıstan korkmazsınız. <laughs>
Hı hı. Anladım, tamam.
Yani travmalar çok kısa bir anda kayıt oldukları için bunu değiştirip dönüştürme imkanına sahibiz. Buradan şunu söylemeye çalışıyorum. Bizim hayatımızda, yani geçen yılınıza baktığınız zaman hayatımızdaki her şey, anıların hepsi duyu, duygu yaşadığımız anlar. Yani bedenimizde hareket olan anlar. Bedenimizde hareket olması ne demek? Öfke, korku, üzüntü, sıkıntı yaşadığım anlar kayıt oluyor. Yani ben geçen seneden sadece öfke, korku, üzüntü, sevinç yaşadığım anları hatırlıyorum.
Hmm.
Yani ne yaptın geçen sene dediğimde öfke, korku, üzüntü anıların, biraz da sevinç anıların geliyor. Dediğim gibi sevincin frekansı düşük olduğu için genellikle olumsuz anılar geliyor.
Hmm.
Anlaştık.
Hmm. Evet.
Buradan yola çıkarak çapa, yani çapa atılıyor. Benim her öfke, korku, üzüntü, sevinç yaşadığım anı hayat çapa atıyor. Çapa ne demek? Vücudumun üzerinde soğan kabuğu gibi düşün. Bir yığın e, kabuk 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 kabuk. Her, her durum bir kayıt, anladın? Yaş ilerleyince ne oluyor? İnsanlar kamburu çıkıyor, duruş bozuklukları böyle. Çünkü her biri üzerimde. Bütün bunların hepsini tek tek silip değiştirmek mümkün. Çünkü bu kayıt yapılan anlar duyularımla bedenime e, işlendi.
Hı hı.
Bedenimi değiştirip bu zihnimdeki bu şeyleri ne deniyor? E, kayıtları, üzüntü, öfke, korku anlarını değiştirirsem eğer, o zaman çok daha rahat, mutlu bir anım oluyor.
Hı hı.
Bunun için de belki şu anda hani bizi izleyenlere şey olsun diye böyle hani hemen bir faydaları olsun, işlerine yarasın diye şunu söyleyebiliriz. Mutlu, mutlu da demeyelim.
Hı.
Herhangi, mesela şu anda ben, sen çok tatlı bir hanımsın. İşte bizi izleyen burada dostlarımız var, sağ olsunlar.
Evet.
E, Sırtım tok, şey, sırtım pek, işte karnım tok, sırtım pek de kedim uyuyor. Allah'a şükür güvendeyim. Bu anı kaydetmiyor.
Hmm.
Bu anda çünkü bir extraordinary bir durum yok.
Hmm.
Eğer bu anda sıkıntılı bir şey varsa onu kaydediyor.
Evet.
O yüzden benim bu anı bilerek, isteyerek kendime kaydetmem lazım.
Hmm.
Bir yerlerime. Anladın?
Ha, anladım. Böyle anladım.
Eğer ben onu bilerek, isteyerek kaydetmezsem şimdi o bu anı kaydetmiyor. Olumsuzlukları kaydediyor.
Hmm.
Olumlu şey, yani olumlu normal şeyleri kaydetmiyor. Çünkü olumlu normal şeyler beni korumuyor ya.
Anladım.
Öbürleri koruyacak.
Evet.
Çünkü e, aletin tek derdi ben mutlu muyum, mutsuz muyum, başarılı mıyım, başarısız mıyım değil. Hayatta mıyım?
Evet, yaşıyor muyum?
Ha, şimdi sıradan insanlarla bu teknikleri bilen insanlar arasındaki fark, onlar bunun nasıl çalıştığını bilip huzurlu, mutlu anları daha fazla kayıt yapıyorlar.
Hayatta kalabiliyor muyum?
Mesela geçen gün çok güzel bir şeye gittim, bir sergiye.
Evet.
O sergide röportaj yapmışlar. Şöyle diyor adam, diyor ki işte televizyonlarda hep diyor, haberlerde diyor kötü haberler var diyor. Hep olumsuzluklar var diyor. Arkadaş da diyor ki televizyon diyor kötü haberi sever diyor.
Evet.
İyi haberi hani ne yapacak ki diyor insanlar, yani televizyon onu sever diyor. O da diyor ki peki diyor iyi haber ne diyor. O da diyor iyi haber baharın gelmesi diyor.
Hmm.
Yani baharın gelmesini kimse görmüyor artık.
Çok doğru söylüyorsunuz.
Ee, yazın gelmesini, ekonomik krizi görüyor, şikayetleri görüyor.
Kesinlikle.
İyiliği, iyiliği, ha evet.
Pandemiyi görüyor, hastalıkları görüyor.
Yani haber, haber değeri yok iyi, baharın gelmesinin. Senin iyi olmanın, mutlu olmanın, huzurlu olmanın. Şu anda güzel bir yerde yemektesiniz sanıyorum.
Evet.
Harika, afiyet olsun.
Kalabalık bir yerde, evet.
Ha bu bunlar güzel. Bu, bunlar bu aman e, ne, diyorum ki mesela sana çok güzel, çok yakışmış diyorum bluzun. Sen diyorsun ki aman eski diyorsun. Ben sana eski mi yeni mi demedim ki mesela.
Güzel dediniz.
Ha işte te, te, alet çünkü şey orada değil. Ya da diyorum ki işte bluzun çok güzel. Sen diyorsun ki ucuzluktan aldım. Ben parasını yine sormadım. Ya da diyorum ki saçın çok güzel olmuş. Aman yıkadım çıktım. E sordun mu ne yaptığını? Hani fa, e, normali yani güzeli normali büyütmüyor beyin.
Hı hı.
Küçültüyor.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum?
Evet, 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 çok net.
Ha, şimdi buradan, buradan anlatmak istediğim şey bütün bunları farkında olup bunun nasıl çalıştığını eğer iyi anlarsak yaşantımızı ona göre düzenler, ona göre kayıt yaparız. Ee, bunun bayağı bir şeyi var. Mesela işte bilinç var, bilinçaltı, o limbik, bilinç, korteks dediğimiz yer. Çok korteks çok az. Yüzde sekiz, yüzde iki neredeyse. O, söylemek bile istemiyorum. Korkutuyor insanı. O, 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 o oradaki o şeyleri e, farkında olmadan yapmış olduğum, kendimi korumak için yapmış olduğum bütün o deneyimlerin sonucu o, oranın zaman algısı yok mesela. Bilinçaltının zaman algısı yok. Bilincin var zaman algısı. Ben şu anda korkuyor olduğumda eski korkuların hepsini şimdi sanıyor.
Hı hı. Hı.
Anlatabiliyor muyum? Yani ya da başka türlü söyleyeyim.
Evet, evet, tekrar.
Ee, mesela beden, beden şimdi de. Beden şimdi de. Ama e, zihin, zihin gelecekte, geçmişte, gelecekte, geçmişte. Zihnin zaman algısı var. Yani algısı bile yok. Zihin hep e, bir nokta dört voltluk elektrikle çalışıyor. Bir öne, bir geriye, bir arkaya sürekli çalışıyor. Ama beden şimdi de. Dolayısıyla beden, beden çok önemli. Beden bizim için e, bizi şimdiye getiren tek e, makina. Nefes alıp verdiğimizde bir tek nef- o bizi beden güvende hissettiriyor.
Hı. Hı.
Mesela ben hep şey derim, ayaklarınızın altına dikkatinizi verin. Şimdiye gelmeniz için. Çünkü beden şimdi de. Beden güvende olduğunu, şimdi de olduğunu hissederek anlayabilir.
Evet. Hı.
Anlatabiliyor muyum?
Anladım, anladım.
Dolayısıyla zihniniz, zihnimiz bizi yanıltabiliyor. Çünkü eğer zihnimizi bizi bize zevk verecek, ruhsal doyum verecek bir şeylerle oyalamıyorsak eğer, genellikle ya geçmişe ya geleceğe kaçar. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Dolayısıyla E, zihnimizi akışta olması, böyle biz akışta olması bize mutluluk veren şey. Bunun içinde art, şey artık bilim adamları aslında gerçek devrimciler biliyorsunuz. Şu anda artık keşfedildi ki bizim eski kültürümüzde ne var?
Evet.
Sahiplenmek, işte her yere gittiğimizde ev almak isteriz. İşte orası biz değil mi?
Hı hı.
Böyle bir burada evimiz olsa, şurada evimiz olsa bir sahiplenme, kıyafet almak isteriz.
Aynen.
Değil mi?
Hı hı.
Ee, hep böyle bir ona sahip olmak isteriz yani.
Evet.
Bunun art, bunun kısa dönemde memnun ettiği ortaya çıktı. Dolayısıyla bizi aslında memnun eden şeyler, belki bilinci, beyni, duyuları şimdiki zamana getirecek şey soru sorup bu verdiğimiz cevapların e, şimdi de e, şimdi de bizi mutlu edecek olan şeyler. Yani ne mutlu ediyor aslında? Merakın sonundaki e, gerçek anlamı bulmak, anlam e, o zaman biz mutlu oluyoruz. Anlatabiliyor muyum? Bir saniye.
Merakın, merakın,
Yani merak sonucu, pardon, <laughs> aynı anda konuş. Merak, merak, soru sormak, merak etmek.
e,
Soru sorup merak ettiğimizde beyin, heyecanlanıyoruz aslında.
hı hı.
Soru sorup merak ettiğimizde, heyecanlandığımızda, cevap bulduğumuzda biz mutlu oluyoruz.
Evet.
Anlam bulduğumuzda. Dolayısıyla hizmet ettiğimizde, birilerine bir şeyler verdiğimizde uzun süreli mutluluk istiyorsak hayatımızda, zaten bu kanıtlandı, uzun yaşayanlar, sağlıklı, mutlu yaşayanların daha çok veren e, ilişkilerinde işte e, ilişkileri çok daha iyi olup e, kendi, hizmet eden insanlar, hizmetin içinde kendilerinden daha büyük bir şeye hizmet eden insanlar olduğu ortaya çıktı.
Hı hı.
Dolayısıyla sahip olmaktan daha fazla bizi doyumlu hissettiren şey artık e, aradığımız cevapların anlamlı olması hayatımızda. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla biraz benim sesim çok kendime yankılanıyor Pınar. Ben şey yapmak istemedim yirmi dakika diye ama zaten yirmi dakikamız doldu herhalde.
Aa,
Daha sonra daha düzgün bir yerde bunu tekrarlayalım istersen.
evet, evet hocam çok da sizi huzursuz,
Ee, bugün
ben huzursuz etmek istemiyorum sizlere, çok bir şey olmadı. Ee,
bugün böyle kapatalım istiyorsan olur mu?
evet, evet. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Peki.
Kusura bakmayın ne olur böyle bir he, toplantı ardından böyle bir ortamdan kopamadım.
Tamam. Başka bir zaman devam ederiz. Tamam. Çok öpüyorum seni. Sorun yok. Başka bir zaman yaparız canım.
Ee, tekrar yaparız.
Öpüyorum.
Çok teşekkür ediyorum değerli bilgileriniz için.
Sevgiler çok çok. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
Sevgiler. Bay bay.
Sağ olun.
Değil mi? Ay, ödümü patla. E sen bir camı tıklar. Canlı yayındayım. E, on kere söylüyorum. Aradı, aradığınız yer canlı yayın. Bağlantıdayım. Kesmek zorunda kaldım.
Yaptınız? Ben bir şey mi dedim?
Aradım seni.
E, aradınız var mı? Canlı yayındayım diyorum. Bir tanem aranır mı insan?
Ay
İki kere arıyor bir de öbür taraftan duymuyor musun
tamam ama
Ben bilmiyorum, yeni geldim.
sesimi zaten? Ha.
aa, hepsini buldunuz mu? Bak üç tane bir tane daha kaldı.
Bir tane daha kaldı. Bayağı bağırdı. Allah onu da görsün de başka bir güzel bir yere sokayım.
Bunlar kaç taneydi?
Dört bir tane kaldı.
Öbürü nerede acaba?
Orada işte öbürü, öbürü işte yan yana. Nereden gittiniz gördünüz?
Benim bahçede.
Ha sizin bahçeden geldi.
Bilmiyorum.
Ben tahmin etmiyorum.
Yavrum,
Işık tuttum ya belki ondan görüyor. Biraz dursunlar çünkü buradan götürüyor yoksa.
Evet, tutuyorlar bayağı.
Islatıyor onları. Ne haber? Gelin oturmaya. Bu kapattım şeyi.
Olur, çok pardon, kusura bakma, üflemedim.
Yok bir tane bağırarak konuşuyorum. Özellikle duymuyor musun sesimi?
Hayır.
Ee, niye açayım ben?
Evde yok dedi. Kapattım sonra.
Bağırıyorum işte. Sesini kapatın diye. Allah'ım yarabbim.
Ay yarabbim, bir bağırmaya bir gelir miyim ben şuraya be? Allah Allah.
Ay.
Yok bir şey yok ki, görmedim ben böyle korktum.
Ben sana ne bağıracağım? Burada aniden iki tane göz gördüm.
Ne bağırıyorsun be? Korktum korktum.
Görünüyor musun?
Ben de korktum abartma ya.
Ben geleyim senin kapının önünde öyle durayım. Sen çık bakayım bağıracak mısın?
Ama bayağı korktum.
Yok. Hadi gelin seni.
Ben daha çok korktum bağırmasından.
Hadi gelin.
Ay ben bağırmasından daha çok korktum.
Sen laf
Neyse Seyran'ın bahçesine de bakayım ben.
Seyhan'ın bahçesinde görünmüyor. Bu saksının altında.
Hangisi saksı?
Seyhan çıktı evden.
Biliyorum hangisi saksı?
Ee, görünmüyor.
Ama hayvan.
Sizin eve doğru canım. Ulaşamıyorum.
Tamam. Haydi görüşürüz.
İyi dersler Banu abla.
Yok bitti benim kızım. Beni bıraktınız. Ben anlatamıyorum. Bir saatlik şeyim yirmi dakikada gidiyorum.
Ay
Gidemezsiniz bir yere. Hayır gidemezsiniz.
gidiyorum. Ben gidiyorum. Hayır.
Hayır gidemezsiniz. Aa, deli kestiler şeyleri.
Bana ne be? Hadi oradan.
Aa, insan bir camdan tık tık yapar.
Aa,
Ya ben seni de göremedim dedim herhalde lavaboda falandır diye düşündüm.
niye bağırarak?
Konuşayım bir tane söyledi bana canlı yayına giriyorum.
Ya dedim.
Hadi
Yalnız bak şu ses var ya, bu sesler senin sesinden hiç alamadım.
Anladım. Yok tamam da bana bir şey yani. Ben şey yapmadım ki.
Hayır neden? Vallahi öbür sokaklarda olabilir
Yok ağlıyor bağırıyor öyle.
Ay. Hadi görüşürüz. Öptüm.
Gitme ne gidiyorsun ki? Yolda
Görüşürüz. Hadi.
Hadi, hadi görüşürüz. Bay bay. Şey bulursanız getirin. Tamam demeyeceğim.
Tamam tamam, ben bakacağım şimdi.
Şu anda canlı yayın falan değil. Ara ben aradan alırım. Bana oradan ver.
Tamam.
Tamam. Ha bir dakika. Bir dakika. Kutuyu vereyim. Bir dakika.
Tamam, ben de kutu var diyorum.
Hayır hayır. Bunu da içine at kediyi.
Ben de kutu var diyorum.
Varmış, sen de buldum istersen o.
Yanında var.
Var var yanında evde var.
Varmış, yedek.
Hayır hazır. Hazır hazır.
Ben evde kutu hazırladım diyorum zaten.
Tamam o zaman. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Kim koydu bunu buraya?